Herkese merhaba. Bugün size İstanbul'dan yaptığım alışverişten birkaç parça göstereceğim. Ee, aslında İstanbul'a e, okul gezisiyle gittik ve bu yüzden alışveriş için fazla vaktimiz olmadı. E, Cevahir ve e, İstinye Park A V M'lerine gittik. Ama ikisi için de çok kısıtlı zamanımız vardı ve ben bu sürede kararsızlıktan dolayı neredeyse e, hiçbir şey alamadım diyebilirim. Özellikle de Watsons ve Gratis'in kuyruğunu e, gördükten sonra daha ürünlere bile bakmadan çıktım ne yazık ki. E, ama İstinye Park'ta e, H and M vardı ve e, H and M'de Adana'da bulamadığımız markalardan biri olduğu için özellikle orada e, vakit harcadım diyebilirim. Çok küçükken İstanbul'a gitmiştim ve ne kadar güzel bir şehir olduğunu da unutmuşum İstanbul'un. Ee, İnşallah üniversiteyi de İstanbul'da okurum diye düşünüyorum. Çünkü cidden çok sevdim İstanbul'u. Ee, ve daha fazla uzatmak istemiyorum. Ürünlere geçiyorum. Ee, öncelikle dediğim gibi H and M mağazasından şöyle bir tişört aldım. Ee, bu renk bir tişörtüm yoktu ve <laughs> yazlık olduğunu da farkındayım ama e, hazır H and M'de bu kadar e, uygun fiyatlı bir ürün bulmuşken kaçırmak istemedim. Bunun fiyatı çünkü on liraydı. Ondan sonra yine e, bunun da fiyatı uygun olduğu için zaten direkt elim bu ürüne gitti. on beş liraydı bunun da fiyatı. Şu şekilde. Altına böyle fırfır gibi bir şey var. Bunların <laughs> ne dendiğini bilmiyorum ama fırfır gibi bir şey bunlar. Ondan sonra yine gördüğünüz gibi içerisine bordo rengi de barındıran bir e, tişört bu. Biraz daha belki mevsime uygun. En azından Adana'nın mevsimine. Bir üstünüze ceket aldığınızda yetiyor. İstanbul'dan çok daha sıcak diyebilirim Adana. Large beden biraz bol geldi ama zaten diğer bedenleri kalmamıştı. Ben de bulmuşken direkt aldım yani. Biraz zaten bol giymeyi seviyorum. Ve son olarak şurada çok küçük olduğu için unuttum. H and M'den aldığım bir oje var. Bunun fiyatı bir liraydı. Ve e, kasada zaten son anda dikkatimi çekti. Topshop'tan e, bir tane tişört aldım. Topshop'ta yine e, aslında çok pahalı ürünleri olan bir marka bana göre. Şöyle bir tişört aldım. Bu buz mavisi gibi. Ben e, yazın yine en çok giydiğim ve sevdiğim renklerden biriydi buz mavisi. Tam olarak buz mavisi de diyemem. Evet, e, biraz daha gökyüzü mavisi, bebek mavisi oluyor galiba. Benim bu tişörtü aldığım fiyat on üç lira, kırk liradan düşmüş ve diğer ürünlerine baktığınızda cidden bunun e, bedavaya satılıyormuş gibi geliyor. E, ben de bu kadar uygun fiyata bulunca ve Topshop'un da kaliteli olduğunu düşünün, düşündüğümüzde e, kaçırmak istemedim. Ondan sonra Cevahir'e gittik. Ben böyle iki saatte dört katı e, Turladım ikişer kez falan. <laughs> Onun için de bayağı yoruldum. Çok hızlı alışveriş yapmamız gerekiyordu. Ne yazık ki. Ve bu sırada e, ben mağazalara bakmak dışında sadece üç tane ürün alabildim ve üçü de zaten aksesuar oluyor. üç al iki öde kampanyası vardı ve ayrıca e, çoğu ürünü de indirimdeydi. Adana'da olmayan bir marka, Clarice diye bir marka. İlk ürün şöyle bir saç bandı. Bu üç al iki öde iki tane ürün aldım. Üçüncüsünü bulamadım. Yani üçüncüde alacak bir şey bulamadım ve aceleyle bunu aldım. Ama sonradan bir, böyle bir beğendim. Benim hiç saç bandım da yoktu zaten ve fiyatı da altı liraydı. E, çok uygun buldum. Böyle takıyorsunuz. Evet, bana <laughs> yakışmıyor. Böyle e, yakından da göstereyim. Yani hemen hemen her kıyafetle gidebilecek bir e, ton tonu var. Onun dışında şöyle on liraya altı çift küpe aldım. Aslında aksesuara ihtiyacım yoktu ama Adana'ya da hani hiçbir şey almadan dönmek istemedim. Bir de e, kulağım, kulağımın ikinci deliği <laughs> yeni deldirdim ve e, farklı farklı küpeler takmak istiyorum. Bilmiyorum. İhtiyacım olduğundan değil, tamamen e, hoşuma gittiği için ve fiyatı uygun olduğu için aldım. Yakından da göstereyim. Özellikle şunu çok beğendim. Benim önceden de bu tarz bir küpem vardı ama sonra kaybettim. O zaten ilk başta dikkatimi çeken şey oldu. Onun dışında e, ben kıkırdağım delik olmasa da kıkırdak küpeleri takmayı seviyorum. Bu deliksiz takılanlar, böyle kıskaçlı mı deniyor? Kıstırmalı olanlardan işte. E, delik olmadığı için mecburen bu tarz böyle e, kıkırdak küpelerini tercih ediyorum. Ve deldirmeyi de düşünmüyorum kıkırdağımı. Açıkçası biraz da korkuyorum. Yakından da göstereyim. Son olarak Clarice'den aldığım şey telefon kılıfı. Bunun fiyatı on liraydı. Tabii ki kılıfı şu an kullanıyorum. Şu şekilde. Tekrar dediğim gibi İstanbul'u çok beğendim. Umarım en kısa zamanda tekrar gelebilirim İstanbul'a. Ee, Snapchat'ten veya zaten Instagram'dan takip edenler İstanbul'da olduğumu çok önceden biliyordur. <laughs> Alışveriş torbalarımda görmüştür büyük ihtimalle. Ee, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ee, umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ee, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.